Arkadaşlar merhaba. Bugün size mizah öykücülüğü ile ilgili bir video hazırlamak istedim. Biraz bahsedeyim. İlk başta mizah öykücülüğü ile ilgili birkaç ipucu vereceğim size. Bunun ardından da birkaç tane mizah öykücüsünden bahsedip bitireceğim. Öncelikle konu sözcük tasarrufu. Sözcük tasarrufu çok önemlidir arkadaşlar. Hatta Çehov'un şöyle bir lafı vardır. İyi yazma sanatı aslında kötü yazılanları atma sanatıdır der. Yani bir kullandığınız kelimeyi genelde bir daha kullanmamanız sizin için çok faydalı olacaktır. Bunun istisnaları da vardır ama bunu siz kendi deneyiminizin içinde zaten göreceksiniz. Etkili bir başlığınız olması gerekiyor öncelikle ve etkili bir giriş cümlenizin olması gerekiyor. Çünkü malum sürükleyicilik, tırnak içerisinde gerilimi ayakta tutmak çok önemlidir. Ve final. Birçok eser sonuyla akılda kalır. Dolayısıyla final cümlelerini iyi kullanmanız, kurmanız gerekiyor. Peki bu kadar yani şeyden bahsettik, teknik ayrıntılardan bahsettik. Peki içerik nasıl olacak? Biçemden öte. İçerik için şöyle söyleyebilirim. İyi bir yazar öncelikle çok iyi bir gözlemci ve soruşturmacıdır. Ne demek istiyorum? Yani etrafı çok iyi bir şekilde analiz etmeniz gerekiyor. Nereden ne çıkartabilirim diye bakmanız gerekiyor. Ve soruşturmacıdır. Kendim de kullandığım yöntemlerden bahsedeyim. Mesela ilk tanıştığınız, yeni tanıştığınız, ilk tanışma zaten tanışma ilk olur. Yeni tanıştığınız bir insanla konuşurken, konuştuktan sonra yani abi işte ben ya da işte abla ben öykü yazarıyım işte bana böyle hayatınızda ilginç yaşadığınız komik bir şey oldu mu, bunu anlatabilir misiniz falan, bunu yazabilir miyim falan gibi sorabilirsiniz. Bunun haricinde haber önleri vardır biliyorsunuz 6.30'da falan başlar genelde ya da gazetelerde okurken 3. sayfa haberleri gibi haberlerde trajikomik, komik olaylar vardır. Bunları not almanızı tavsiye ederim. Bunları not aldıktan sonra bunları uygun bir anınızda, böyle keyifli bir anınızda, yazmak istediğiniz bir zamanda yazarsanız güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü ben de bu yöntemi kullanıyorum zaten. Bunlar ufak tefek bahsedebileceğim ipuçları. Şimdi biraz mizahçılarımızdan ve mizahçılarımız derken Türk ve dünya mizahçılarından bahsetmek istiyorum. Çünkü en nihayetinde insan çok fazla tavsiye seven bir varlık değil. Kendi deneyimlerinden yola çıkarak bir yol çizmeye çalışan bir varlık. Dolayısıyla Bu öykücüleri, buna benzer öykücüleri okuduktan sonra kendinize özgün bir yol çizeceksinizdir. Muzaffer Özgü'den başlamak istiyorum. Muzaffer Özgü bildiğiniz gibi toplumcu, gerçekçi bir mizah insanı. Kendisinin birçok öyküsü var. Romanı da var. Ama ben ağırlıklı olarak öykülerini okudum. Çok güzel tat bırakan aklımda öyküleri var. Tavsiye ederim. Bunun dışında iki tane Rus'tan bahsedeceğim. Bunları çok sonradan keşfetme ne yazık ki imkanına sahip oldum. Fakat şunu gözlemledim. Bu ikisi de çok gerçekten hem benim öykü anlayışıma çok yakın insanlar. Hem de zaten zamanında birçok bizim usta dediğimiz Türk ustalarını da etkilemiş insanlar. Özellikle Mihail Zoşçenko ilk bahsedeceğim insan. Siz de göreceksiniz zaten okuyunca. Ama süper kısa öykü diyebileceğimiz, yani bir sayfada, iki sayfada bile meramını anlatabilen bir insan kendisi. Çok böyle tatlı, basit, sanki yani sanki demeyeyim, öyle gerçekten. Küçük insanların, her tarafta görebileceğimiz insanların öykülerini anlatan bir insan. Ama bundan büyük dersler çıkartan bir insan. O dönemin, Sovyet döneminin gitmeyen, yani sıkıntılı dönemde, zaten mizah genelde bu hani gitmeyen şeylerden, şöyle bir laf var hatta, izahı olmayan şeylerin mizahı olur diye. Bu alanları konu edinmiş bir insan. İkinci bahsedeceğim kişi Arkady Averchenko. O da buna yakın bir tarzı var ama tabii ki dilleri çok farklı, konuları da farklı diyebilirim. Bu ikisi size güzel deneyimler yaşatacaktır diye düşünüyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için.